Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar çok güzel bir e, kaçış oyunuyla beraberim arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Çılgın Hırsız üçten kaçacağız arkadaşlar. Etrafta minyonslar falan filan var. E, kötü patron kötü patron falan filan. <laughs> Abi çok efsane ya. Bakalım e, buradan e, yirmi e, Robux arkadaşlar e, Fartgun alabiliyormuşuz. Alalım abi, sizler için alalım arkadaşlar. Bu arada daha fazla arkadaşlar Roblox'ta e, böyle, bu tarz böyle kaç oyunları falan filan istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar e, kanalıma abone olanlar e, kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yanda zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak arkadaşlar. Onu da tıklamayı lütfen, onu da aktifleştirmeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu aralar arkadaşlar YouTube'da bir sıkıntı var. E, hani e, daha önceden aktifleştirenler de tekrardan kontrol ederse gerçekten çok ama çok sevinirim. Şimdi osuruyor mu? <laughs> Osuruk silahı aldık abi, osuruk silahı aldık. Diyor ki e, ben diyor minyonları e, Fartkan'la e, Fartkan'la oynayacağım. Şey diyor, e, osuruk silahını beğeneceksiniz falan filan diyor sanırsam. E, burada kötü patron kötü patron falan filan diyorlar. E, neden e, biz minyonlar e, soyuyoruz falan diyor. Kevin'i bulalım ve e, figure out I get brother. E, tam olarak anlamadım ama e, <laughs> burada e, gaza getiriyor sanırsam abi. Şimdi bir dakika, aha aşağıya atladık. Abi pervaneleri değmeden şey yapacağım. Osurarak gidiyorum abi. <laughs> Osurarak gidiyorum, bir dakika. Abi çok güzel. Sakın sakın sakın. Sakın abi, sakın, panik yaptım. Sakın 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 deme, sakın deme. Çok güzel çok güzel çok güzel abi, çok güzel abi. Çok güzel abi ve işte bu be. İşte bu abi, o değil de gerçekten özlemişim bunu ya. Vallahi arkadaşlar gerçekten harbiden hani bu e, biliyorsunuz hani e, Kaptan Düşük'ten olsun, ondan sonra e, arabalar üç falan filan olsun arkadaşlar. Bu e, yapımcının, evet çok kötü öldük abi. E, bu yapımcının arkadaşlar inanılmaz güzel e, kaçış oyunları var ve gerçekten harbiden mükemmel yani. Harbiden çok güzel yapmış arkadaşlar ve çok güzel de yapıyor yani. Daha fazla arkadaşlar hani bu tarz böyle dediğim gibi güzel böyle kaçış oyunları istiyorsanız arkadaşlar, yani şu ana kadar oynadığımız en efsanevi kaçış oyunlarından bir tanesi olacak yani bu da. E, istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu videoyu sizlerden gerçekten arkadaşlar çok güzel beğeni patlaması bekliyorum. Şöyle bir güzel e, bir on bin beğeni gelirse gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Şimdi abi çok güzel ya, lazerlerden falan gidiyoruz arkadaşlar ve abi sakın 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 sakın. Çok güzel, osuruyorum osuruyorum. <laughs> Abi çok komik yapmışlar ya. Osuruk silahı nedir abi? Aha buraya geldik, tamam. Şöyle gidelim bakalım. Aman abi sakin. Sakin abi, sakin abi, tamam, güzel güzel güzel. Abi o değil de çok güzel hızlı koşuyoruz abi. Koş abi koş abi koş abi, buradan kaçacağız abi. Buradan kaçacağız abi, bir dakika şöyle şöyle tamam. Sakin abi, bunlar bayağı tehlikeli yalnız abi. Bunları değdiğimiz anda ölüyoruz ve değmedik. Çok güzel abi, yardır yardır yardır, işte bu. Adam olacaksınız oğlum. <laughs> Çok iyi ya. Oha bayağı hızlandık yalnız. Oo bayağı bayağı hızlandık. Bir dakika koş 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 koş. Onlara değdiğimizde bayağı hızlanıyoruz ve oba işte bu. Lola'yı <laughs> Lola'yı yarım saat boyunca orayı bekliyordu şey olması için bir saniyede geçtik abi.
Ve arkadaşlar şu anda sanırsam ee, yirmi beş stage son mu acaba? Malisa şu anda yirmi beş stage'de, o aga bekliyorum diyorum. Agalar da gelmiş. Adamsınız agalar. Vallahi billahi adamsınız. Hepinize buradan selam yolluyorum. Yardır yardır yardır. Hop aman abi. Bizi işlemez abi. Bunlar bizi işlemez. Osuruk silahı var bizde, adam olacaksınız. <laughs> Abi leş koktu yalnız ortalık abi. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Yardır yardır yardır. Hop tamam. Burada arkadaşlar sanırsam dumanlar falan filan var, sakın o. Çok güzel be. Vallahi çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu oyun agalarla doldu, adamın dibisiniz yani. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar heyecandan chat'e bakamıyorum. Çok heyecanlı çünkü. Tamam çok güzel abi. Burada site abi sen... <laughs> Abi ciddi misin ya? Bir dakika yapacağız yapacağız. Oha. Tamam tamam sakin ol sakin ol. Oyun bug'a girdi bir an. Tamam şimdi. Aa. Pizza pizza pizza. <laughs> O pizza diyerek yanıma geliyorlar. Pizza yok bugün. Param yok, pizza yok bugün. Abi dinamitle patladılar. Abi sakın gözü. <laughs> Abi ciddi misin sen? Bir dakika koş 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 koş. Abi baştan başlatıyor bir de. Abi pizza diye diye üstümüze geliyor dinamitlerle. Bizi patlatacak pizza almadığımız için. Abi sakin sakin sakin. Abi pizza almayacağım, pizza almayacağım, pizza para yok, param yok. Pizza almayacağım. Pizza diyerek üstüme geliyorlar. Abi sakin. Abi gözünüzü seveyim. Abi çok güzel ya. Pizza pizza diye diye üstüme geliyor minyonlar. Abi sakin olun. Aha yıkıldı burası. Abi. Ne oldu? Yemin ediyorum çok eğlenceli abi. Aha geldim. Ne oldu? Bir yere geldim abi. According to Kevin, minions, minyonlar çok kızdı diyor. Çünkü e, onlar muz istiyor. <laughs> Bunlar muz istiyor diyor. Kötü patron. E, Aquistan bananas bana muz istiyoruz falan filan diyorlar ve e, steal back, e, gizlice geri dönmeliyiz falan filan diyor arkadaşlar e, kardeşimize. Bir dakika şöyle sakin. Tamam. Abi muzlara değmememiz lazım arkadaşlar. <laughs> Muzlara değmememiz lazım. Bir dakika sakin hop tamam tamam çok güzel abi şöyle yapalım. Sakin sakin sakin. Abi ayağım kaydı ya, bir dakika yapacağız yapacağız, sıkıntı yok abi. <laughs> Sıkıntı yok abi, o değil de muzun burada ne işi var abi, ciddi misiniz siz ya? Muzun burada o değil de arkadaşlar gerçekten çok güzel yapmamışlar mı ya? Ee, diyor ki iki kere zıplayabilirsin diyor ve hani gösterme olayları falan filan gerçekten çok güzel. Hani e, hani çoğu kaçış oyunlarında bu tarz böyle güzel şeyler yok yani. Gerçekten adamlar çok iyi yapmış. Bir dakika şöyle gidelim bakalım, sakin abi. Hadi abi. Bunlar bizi işlemez abi. Muzlar bizi işlemez. Ve buradan da sevimizi alırız abi. Bir dakika şuradan hop çift zıplayalım. Çift zıpla abi. Diyor ki ee, ha tekrardan arkadaşlar bu osuruk silahını gösteriyor ve o doksan Robux'tan e, milyon alabiliyormuşuz. doksan Robux'a gerek yok abi. Gerçekten çok pahalı doksan Robux. Şöyle gidelim bakalım. Osuruk, oha! Osuruk silahıyla aşağı düştüm. Osuruk sesi çıkartıyorum. Osurmayın. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Bir dakika. Aa ha şey bu, bunları demeyeceğiz. Tamam bunları görmedim ben. Şöyle abi sakin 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 bir dakika.
Yapacağız abi. Şu anda e, on ikinci stage'deyiz ve daha, oha bir dakika. Daha çok stage var abi. Bir dakika, çift zıplama var, tamam. Şöyle. Tamam, sakin sakin sakin, bunlar bizi işlemez. İşte bu. Tamam, sanırsam siyahları değmeyeceğiz. Tekrardan siyahları değmeyeceğiz abi. Şöyle gidelim bakalım, ofisler falan filan da güzelmiş yalnız abi. Bir dakika şöyle. Oo tamam. O paralara gel. Paralar var. Oha. Para, para, paralı parkur var. Gözünü seveyim. <laughs> Abi paralı, her yer paralı. Şu anda parkur paraya geldik galiba. Parkur parasına geldik. Şu anda değişik bir cümle oldu biliyorum ama e, her yer para. Oha. Abi nasıl bir zenginlik böyle? Her yer dolar. <laughs> Abi bu ne böyle? Paraların üstüne basıp çıkıyoruz abi, ne kadar. Yani çok zenginiz yani arkadaşlar. Biz çılgın hırsız üçüz abi. Şöyle gidelim. Abi sakin, çok kötü düştük ya. Abi baştan mı başlatıyor? Yok, baştan başlatmıyor herhalde. Abi ciddi misin ya? Bir dakika yapacağız abi, sıkıntı yok, bir dakika. Ee, böyle. Böyle böyle, tamam tamam tamam. Çok iyi be, işte bu be. Ee, merdivenlerden hızlıca çıkalım falan filan diyorlar. Çıkalım. Oha bayağı yüksekmiş. Abi bu ne böyle? Ağır çekim oldu, şarkı çalıyor. <laughs> Abi osuruk silahıyla çıkıyorum yukarıya. Osur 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 osur. Abi daha çok var. Şu anda yukarıya bakmaya yeminle korkuyorum. Aşağıya düşerse işim biter abim. Aşağıya düşersem işim biter. Şu anda abi sakın sakın aşağı düşme. Abi aş en aşağıya düştüm zannettim bir an. Arkadaşlar şu anda osur osura tepeye çıkıyorum abi. Arkadaşlar bu arada osuruk silah hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum yani abi. Osuruk silah sizce nasıl abi? Bence çok iyi yapmışlar ya. Gerçekten çok sevdim yani. Abi bir dakika tepeye bakmak istiyorum. Tamam güzel, az kaldı. Az kaldı, bunu başarabiliriz. Sakın aşağıya düşme. Sakın yukarı bakmam. Merak etme, tabii çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Ve işte bu. Diyor ki sen e, hiçbir zaman muzları geri alamayacaksın diyor ve bizim miyanslar da banana diyor. <laughs> Abi gözünü seveyim, muz nedir ya? Koş abi, koş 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 koş. E, bandüzel burada şey e, pazarcı abi, pazarcı minyon bu. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar seslerim kötü geliyorsa gerçekten kusura bakmayın çünkü e, boğazım biraz şey abi, e, biraz üşüttüm gibi. Evet bu sıcaklarda biraz üşüttüm gibi arkadaşlar. O yüzden dolayı biraz seslerim kötü geliyorsa gerçekten kusura bakmayın. Bir dakika şöyle gidiyorum. Bakın bir dakika, tamam. Çok iyiyim. Sakızlara ya da muzlara değme, tamam. O çok güzel abi. Diyor ki e, sen asla e, Ship'i seksen yapamayacak mısın? Öyle garip bir şey dedi. Tam olarak anlamadım abi. Ben de osuruk silahı var. Adam olacaksın oğlum. Oo çok güzel şarkı. Yardır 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 yardır. Yardıralım bakalım aşağıya doğru. Aşağıda oha. Banana muz diyor. Hala muz diyorlar. Bir dakika. İki kere zıplayabilirsin diyorlar ve o abi bunlara gözükmeyeceğiz sanırsam. Disko toplarına değmeyeceğiz abi. Bunlar bayağı tehlikeli. Sakın sakın sakın. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Abi gözünü seveyim, çok zor bu. Bunu nasıl yapalım? Abi sen <laughs> Abi ciddi misin sen? Bunu nasıl geçelim? Abi direkt öldük ya, bir dakika. Tamam. Abi muza değdim ya.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamam. Abi çok zor bu yalnız. İnanılmaz zor. Sakın abi. <laughs> Abi çok zor ya. Yemin ediyorum çok zor. Abi muza deyince neden hemen ölür? Aa, buradan gidiliyor mu? Abi ciddi misin? Kolay yolunu buldu kız. Kız çok teşekkür ederim. Kız, kıza buradan çok teşekkür ediyorum abi. Bize bir şu anda çözüm gösterdi arkadaşlar. Evet, e, o da sanırsam o şekilde, o şekilde gelmiyor. Bize çözüm gösterdi, ondan sonra kendisi o şekilde yapmadı abi. Sanırsam bize yardım etmek istedi yani. Şöyle hop tamam. Bunlar doğru yol mu? Değil herhalde, bir dakika. Çünkü tekte geçtik abi. Şans oyunda ben hayatta tekte geçemem yani. Şöyle tamam tamam. Çok iyi abi. Tekrardan bunları deneyeceğiz. Bunlar kolay. Bunlar easy abi. Bunlar bizi işlemez. Şöyle gidelim bakalım ve o o bu ses dalgası atıyor radyolar. Abi çok güzel yapmışlar ya. Bir dakika sakin. Sakin abi. <laughs> Baştan başlatıyor bir de panik yaptım bir dakika. Bu arada birinci olduk arkadaşlar. Hop tamamdır. At abi, at abi, at abi, tamam. Bunlar bize işlemez abi. Bunlar bize işlemez. Abi sakın sakın. Oha değiyorduk. Yemin ediyorum bir an öldüm zannettim abi. Diyor ki belki diyor e, ben seni anlayamamışımdır diyor. Fakat önemi yok çünkü e, Donkey Kong'u seviyorsun mu? Öyle bir şeyler dedim. Şöyle gidelim bakalım. Oo. Bu ne? Bu garip bir şey sanırsam. Neyse çıkalım bakalım. O sıra o sıra geleceğim. Elevich gel buraya. Gel buraya, osuruk silahımın tadına bak, gel buraya. <laughs> Kaçma buradan. Merdiven. Aa, merdivenden tırmanabiliyoruz ama e, hiçbir şey yok merdiven sonunda abi. Abi sakin. Oha. Tepeye çıkabiliriz buradan. Bakın şimdi. Aa çıkamadık. Sakin tamam. Sanırsam bunlar bu e, varillerden saklanmak için abi. Kurtulmak için arkadaşlar. O yüzden dolayı bize işlemez. Biz iki kere zıplayabiliyoruz abi. Biz profesyonel e, parkurcuyuz abi. Kendimi şu anda gaza getiriyorum. Şöyle gidelim bakalım. Aa exit var. Elevich. Benim bekledin. Hop geldim. Ne oldu, bitirdik mi? Aa, soru soruyor. Which video All Star Premium bin dokuz yüz seksende ne olmuştur diyor. Tabii ki de Pac-Man abi. Hani e, bin dokuz yüz seksen oyunum. How many possible um, Rubik Cube e, kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Hmm. kırk üç trilyon milyon milyon. <laughs> Diyor ki what year e, seksenlerin başında hangisi vardı? Sonic. Abi Sonic nasıl olmaz ya? Ya tam olarak anlamadım o soruyu da Sonic diye tahmin ettim abi. Sanırsam e, seksenlerin başlangıcında bin dokuz yüz seksen. Aa, saat anladı. Zaten burada söylüyor bin dokuz yüz seksen abi. Burada seksen, burada seksen, tamam. E, what is game? Tabii ki D S Another Cash abi. Ee, şey e, burada da şey diyordu. E, Roblox'un eventleri falan filan diyordu. Alakası yok. Diyor ki Wish e, iki part diyor A team'de Devin Vance. Abi nasıl olmaz? Abi uyuz oldum ya. Adamsınız agalar. Vallahi billahi adamsınız abi. Diyor ki e, kırk üç milyon tamam. bin dokuz yüz seksen.
Ee, buradan keşi seçiyoruz. Buradan e, mister T <laughs> diyoruz. E, What Mountain bin dokuz yüz seksenlerde hangi yanardağ mı? Hangi dağ Amerika'da? mister State Helens'tır abi. Aynen. Öyle tahmin ettim. İçim öyle doğdu. E, Movies bin dokuz yüz seksenlerin e, tabii ki de dubbing abi. Abi nasıl olmaz? Abi çok zor. Çok zor abi. Osura osura gidiyoruz. Vallahi bir de osura osura gidiyoruz ya. kırk üç milyon tamam. E, bin dokuz yüz seksen <laughs> yanlış yaptı. Gözümün önünde yanlış yaptı ya. mister T, e, mister State Helens, e, The Macaque. Ondan sonra hangi çizgi film seksenlerin başındaydım? E, tabii ki de DuckTales abi. Aynen, sonunda doğru bildik. Tamam, yardır abi. Diyor ki sen diyor hızlıca çözdün diyor. E, quizleri çözdün diyor. Önemi yok diyor. E, you are no watch for my minions. Benim minyonlarımı izleyemeyeceksin. Muzu geri alamayacak mısın? Öyle bir şey dedi ama bizi abim. Ya buraya kadar gelmişiz. Oha, minyonslara bak. Minyonslar yavaş yavaş yükseliyor. Abi gözünü seveyim, bu ne? <laughs> Abi minyonslar yavaş yavaş yükseliyor. Lav gibi. Abi floor challenge gibi. Abi efsane yapmışlar. Sakin. Abi minyonslar yükseliyor. <laughs> Abi ciddi misin sen abi? Şunlara baksanıza, bu ne böyle? Ahmetcan, mister Türk tabii ki de her zamanki gibi hile yapıyorlar abi. Gözünü seveyim abi. Bir pa-, insan parkurunu ge-, şey yapar ya. Hile yapmayın abi. Şu oyunda bari hile yapmayın ya. Böyle güzel oyunda hile mi yapılır ya? Şöyle gidelim bakalım. E, abi minyonslar efsanevi şekilde hızlanıyor. Abi çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten arkadaşlar harbiden inanılmaz güzel yapmışlar yani. Bu ne? Dans savaşı. Tamam. Yukarı sol üst sağ. Abi inanılmaz yapmışlar. Bu oyunda bile bunu yapmışlar ya. Abi efsane. Abi karıştırdım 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 karıştırdım. Wow. Dans ediyoruz dostum. Dans ediyoruz. <laughs> Abi efsane ya. Vallahi bile efsane yapmışlar abi. Bu oyunu nasıl böyle dans olayını yapmışlar? İnanılmaz abi. Roblox'ta cidden kaçış oyunları inanılmaz gelişiyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Aynen, inanılmaz dostum. Çok fena dans ederim. Affetmem. Ben dansçı adamım. Ben çok fena dans ederim dostum. Verin müziği, verin müziği. Daha fazla sesli. Minyonslar siz de dans edin. Minyonslar. Çok güzel. Çok fena dans ediyorum. Şu anda kendime bakamıyorum ama çok iyi dans ediyorum galiba.
You have a Facebook page now?
Hadi.
Well, so are you gonna add me as a friend? So I'm not your friend then?
Hadi, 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 hadi. Hayır, hayır, tamam, tamam.
Add me.
Misleme, misleme.
Right.
Abi artık birisi parmaklarım ağrıdı. Dans etmek istemiyorum, yoruldum.
Just to be clear, you and I.
Abi yoruldum, vallahi yoruldum. Hadi.
Oh, cool, okay.
Hadi. Abi dansa bakın ya, bu ne böyle ya abi, gözünü seveyim, bir dakika hadi. Hadi, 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 hadi. Abi yoruldum. Hah.
Abi çok iyi, çok iyi yapıyoruz şu anda bir şeyler. Oldu mu? Osuruk silahım var. Bu müzikle kulaklarım şey oldu. Ne oldu? Yorumlara bakayım. Aga seviyorsun. Ay, sağ, sağ ol aga, adamın dibisin. Ben de sizleri çok seviyorum. Ve başarımda kazandık ve muzları ele geçirdik. İşte bu. Daha fazla muz. Muzların içinde yüzüyorum. <laughs> Osuruk silahımız da var abi. Minyonslar gelin bakayım buraya. Bir osuruk çılgın yapayım sizi. mister Türk. Gel buraya, osuruk osuruk çılgın ol. Bakalım bakalım. Thank you so much. Çok teşekkür ederiz diyor. Minyonlarım. Eee... Ben minyonların benden nefret etmesini kurtardım falan filan diyor. Ben tekrardan oynamak istiyorum diyor. Exit kapısına gidersek tekrardan oyunu baştan başlatıyormuş diyor. Sen diyor e, backwards e, price right diyor. İyi, güzel patron, iyi patron falan filan diyor. <laughs> Muz verdiğimiz için sevindi abi minyonslar. I think nurse I wanna call the tet. Eee into kültür falan. Burada garip bir şey değil. Bunun ne olduğunu anlamadım ama iyi patron falan filan diyorlar. Ve bitirdik abi. Vallahi bile bitirdik arkadaşlar ve buradan ben bir e, exit yaparım abi. Vallahi exit yaparım ve baştan başladı abi, gözünü seveyim. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle e, Roblox arkadaşlar. <laughs> Roblox arkadaşlar bu tarz böyle kaç oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yalnız zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak. Onu da aktifleştirmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.